Asıl ilginç şey, çocuklar için kalıtsallık rakamını verdim ya, onun yaşa göre değişiyor olması. Bu çocuk grubunu 5 sene sonra aynı deneye soksak kalıtsallık değeri azalır mı artar mı? Şimdi kaydı durdurup bir düşünün bakalım. Ben size kendi tahminimi söyleyeyim. Büyüdükçe çevreyle daha çok etkileşime girdiğimizden, aldığımız eğitim uzadığından, efendim ailemizden daha uzakta vakit geçirdiğimizden, kısacası hayat tecrübemiz daha rastlantısal bir hale geldiğinden zekadaki kalıtsallığın da gittikçe azalacağını düşündüm. Ama iyi ki de beni dinlemiyorsunuz çünkü tam tersi oluyormuş. Ergenlikte kalıtsallık 0.6'ya 0.7'ye hatta çıkıyor. Yetişkinlikte ise neredeyse 0.8'e ve yaşlılığa kadar da öyle kalıyor. İşte bu garip etkiye Wilson etkisi deniyor. Şimdi bir düşünün bunun ne demek olduğunu. Farklı ana babadan doğmuş iki çocuk evlat edindiniz mesela. Bunları aynı evde yetiştiriyorsunuz. Hatta bir de kendi çocuğunuzu da katalım işin içine. 3 çocuk var. Beraber zaman geçirdikçe birbirlerine daha çok benzeyeceklerini düşünürsünüz. Ama gittikçe performansları alakasızlaşıyor. Çok garip değil mi? Tabii tekrar altını çizeyim. Bu örnekler konuyu anlamak için, bana yardımcı oldukları için önemliler. Ama tek tek insanlardan bahsetmiyoruz böyle 0.6, 0.7 diye. Sizin performansınızın yüzde şu kadarı eğitiminizdendir, yüzde şu kadarı ananız babanız yüzündendir gibi bir şey söylenemez. Bunların hepsi grup hesapları.